Değil mi?
Ha.
Vallahi bir şey yok da.
Şunu silin ıslak mendille.
Şunu al da.
Neyi? Bunu nereye çırpacağım?
Onu mu? Onu şuraya balkona. Onu balkona, oradan da süpüreceğiz.
Ver.
Ya bir şey yok.
Hangisini yaptın anne? Yok, bunu sildim.
Fırçasıyla şey yapıyor.
Orada ya fırçaladın mı?
Al, al şunları. Aleykümselam, aleykümselam. Yeni gelenler hoş geldiniz. Berber mi? Ya normalde berbere de giderdim de ben ne gerek var? Bu şekilde yaptıracaktım zaten. Berbere de aynı bu şekilde yaptıracaktım. Ya berbere şimdi gideceğim, 300-400 lira vereceğim. Bu şekilde yapacak.
500 lira para.
Ya 500 lira en azından makine var, evde yapıverdim ben ya. Ya berbere gittiğimde de bu şekilde yaptıracaktım.
Yani aynı yapacak. Berber değişmiyor. Sonra yine gitsin.
Yani ya sonra gene berbere giderim zaten. Onda sıkıntı yok da. Ben saçım sakalım bir hava alsın. Gene bir ay sonra gene uzayacak zaten. Gençlik, ben gidiyorum. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Ben gidiyorum. Hamido mu? Hamido. Ben mi?
O olmaz.
Ben çok
Bir yaratıcı
o
Tamam yaptık işte.
Yok, Hamido olmadı. Ben bir duş alayım arkadaşlar. Ben bir duş alayım, ondan sonra görüşürüz.
Git o üstünü başını soy.
Şurada dağılmadan şunu bir toplayıver. Ne yapıyorsun sen de?
Çocuğa makarna.
Tamam, acele neydi şimdi de?
Acele neydi diyor. Koyacağım, kaynayacak. Ben mi kaynatacağım?
Yemek yapacağız ya şimdi.
Çorapları falan da al
Yer mi?
Peynir böreğine niye yemeyecekler?
Hani kim yaptıracak lan? Daha belli değil ki. Şu çoraplarını da götür makinenin içine atın.
Makine bu.
Bunlar ayrı at, çamaşır atma onların için.
Şey,
Evet. Evet, evet.
Neye bakacağım?
Ne oldu Hamid'im?
Kızlar. Evet. Selam, hoş geldin. İpek'im sen de hoş geldin. Ablamgil eve gitti. Allah Allah. Yok, çizikli değil.
Anne nerede de?
Ne?
Neredesin?
Ne oldu al?
Eve mi gittiler ne?
Kim eve gitmiş?
Ha, Ayşegül eve gitmiş. Ha, çocuklar evde ya, okuldan geldi. Ha, tamam. <coughs> Eve gitmişler. Ay. Tamamın. Murat'ın kafada zaten iz var hep. Sen evde değilsin. Yo, evde değilim ben İpek Murat'ın oraya geldim ya ben. Makine getirdiydim. Vallahi bilmiyorum. Ben ne burcum bilmiyorum ki ya. Burcum. Bir şey olmadı Murat'a. Aleykümselam cancağızım, hoş geldin. Cevap, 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 cevap. İyiyiz. Şükür bakalım. Ben de havalıyım diye çıktım ya. Ay. Allah özene bezene yaratmış. Pofte. Pofte senin saçı da kesseydik ya. Aleykümselam. He,
Ya ne yaptın?
O kestirmiyor. Durmaz o. Uzun da orada. Dursa keseriz aslında. 3 numaraya vereceksin. Saçı bir kendine gelir aslında. İyi olur da. Kestirmez ki, o durmuyor ki. Keselim dedim de yok diyor. Murat'ınki ha, iyi oldu Murat'ınki. Hani kızlar ya, göbeğim gitmiyor ki daha. Daha çok ister. Kimin? Murat'ın mı? <laughs> Murat'a mı diyorsun sen? He, ben şey yüzümden, kollarımdan, bacaklarımdan çok gitti. Hamide ha durmaz. Durmazsa yarım kalır kafa gayrım. Bir oradan onu kuaför ki. Durmuyor. He, donuyor. Kim ya, internet çekmiyor. İnternet az çekiyor. Bu saatlerde çok bu saatlerde çok.